Ben Hüseyin Karadayı, Mancane Hayvanları Koruma Derneği kurucu başkanı. Yaklaşık yirmi yıl aşkın bir süredir hayvanlara yönelik çalışmalarım var. İşte bu çalışmalarım besleme, kısırlaştırma, tedavi şeklinde oluyor. Yaklaşık beş altı tane parkımız var. O parklarda kulübelerimiz ve kulübelerimizde de canlarımız var. Bunlar günlük olarak besliyoruz. Ayrıca kırsalda da beslenmelerimiz var. Aynı şekilde işte ilçelerle irtibat halindeyiz. Oralardaki canlarla ilgili bir sürü çalışmalarımız var. E, tabii toplumda herkese, herkeste hayvan sevgisi var diyemeyiz. Kimisi korkuyor, kimisi çekiniyor, kimisi farkında bile değil. E, oysa gerçekten bu farklı bir dünya. Hem sevgi açısından, günden güne yitirilen değerlerimiz adına hayvanlar bize birçok şeyi yeniden hatırlatıyor olması sebebiyle çok önemli.
Merhaba, ben Ateş Böceği Derneği'nden Oğuzhan Kılınç. Maalesef toplumumuzda hayvanların nasıl olsa, sokak hayvanlarının nasıl olsa bir şekilde yiyecek bulacakları algısı hakim. Fakat bu aslında çok yanlış bir düşünce. Çünkü maalesef sokak hayvanları biz onlara yiyecek verdiğimiz ve vermediğimiz zaman yiyecek bulamıyorlar aslında. Hatta açlıktan ölme tehlikesiyle karşı karşıya dahi kalabiliyorlar.
Sabah kalktığınız mutlaka siz de bir açlık hissediyorsunuz. Aynı şekilde o canlı da açlık hissediyor. Siz duygulandığınız zaman üzülebiliyorsunuz ya da şiddete uğradığınız zaman tepki gösterebiliyorsunuz. Aynı tepkiler aslında sokak hayvanları da aynı şey oranda veriyor.
İşte yeni yasada beklentilerimiz var ama o yeni yas-, e, yasada maalesef bizim istediğimiz şekilde çıkmıyor. En azından şu üç hayvan besleme olayı. Mesela ben sekiz on tane hayvan besliyorum. Bunları ben kapıya mı atacağım? Herkesin attığını düşünürsek bizim benim gibi bir sürü insan var. Gerçekten böyle, e, sokakta yaralı, bakımı muhtaç hayvanları almış evinde kapısında bakıyor. E peki şimdi bu hayvanları sokağa mı atacağız? Bunun için de bir çözüm üretmeleri gerekirdi. Fakat gördük ki maalesef herhangi bir çözüm üretilmemiş.
Biz hem diyoruz ki hayvanların yeri barınaklar olmalı, hem onları sokaklarda istemiyoruz, hem de bir evin içerisinde maksimum üç hayvanla sınırlandırmak istiyor, sınırlandırmak istiyoruz. Peki hani burada aklımıza gelen soru şu. Ya sokaktaki hayvanları sahiplenmek isteyen bir insan üçten fazla hayvan sahiplenmek istiyorsa e bu durumda ne olacak?
beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunda en eksik gördüğümüz noktalardan bir tanesi maalesef belediyelerin ceza kapsamına alınmaması.
E, beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunda belediyelere ilişkin aslında, e, bakım evi kurma zorunluluğu, tedavi ettirilme, doyurma zorunluluğu olmasına rağmen, e, sadece bir tecrit gibi kısırlaştırma ve küpeleme ağırlıklı, e, sadece yani popülasyonu engellemek, yani ben küpeledim, kısırlaştırdım. Hani, e, kır Allah'ın, kul Allah'ın hesabı dağ bayıra atması, besleme odakları oluşturmaması. Mesela büyükşehirimizin de, e, iki büyükşehir ol-, olan illerde aslında kanunen zorunluluk var. bin üç yüz küsür belediyenin içerisinde sadece üç yüz altmış tanesinde bakım evi var. Yani diğer ilçelerde yok. Bununla beraber aslında kanunda yapılması gereken, yani, e, herhangi bir şeyde ben bir vatandaş olarak usulsüz bir davranışta kanun esastır deyip bir dayatmayla ben cezalandırılıyorsam aynı şekilde belediyelerin de cezalandırılması gerekiyor. Çünkü, e, bıçak, e, aslında bir yüzü keskindir. E, adalet kılıcı ise çift yönlü keskin olması lazım. Yani kanun bana göre de kanun, belediye göre de kanun olması lazım. Yani yaptırımcıların veya görevini savsaklayan kurumlarda çalışan memurların da ceza kapsamına alınması gerektiğine inanıyorum.
Günümüzde insanlar dernek, dernekleşme yoluna gidiyorlar. Çünkü ülkemizde bu, bu konuda bir belli başlı bir yasa yok. beş bin yüz doksan dokuz sayılı bir yasa var ama bu da e, hayvanları mal olarak, eşya olarak gören bir yasa. O yüzden bu, bu yasadan dolayı da canlara yönelik herhangi bir şey yapılmıyor. Maalesef e, belediyelerin bu konuda, birçok belediye bu konuda al, yakala, dağ başına at, al, yakala, dağ başına at e, politikaları gütmekte veya bir başka belediyenin e, sınırlarına hayvanları götürüp bırakmak gibi bir takım yollar. Hatta bu yolda bu, e, bir e, sektör oluştu. Hayvan mafyası, hayvan toplayıp başka bir belediyenin sınırlarına atma mafyası gibi. Gerçekten bunlar çok üzücü. Aynı zamanda bu mafya demişken bir de köpek dövüştürücü mafyaları var. Maalesef bununla ilgili hala ülkemizde hayvanlar dövüştürülüyor ve onların üzerinde bahisler oynatılıyor. Öncelikli konulardan birisi bu. Bunun derhal halledilmesi gerekiyor.
E, dernek faaliyetlerinde İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak, e, çalışıyorsunuz, beyannameler veriyorsunuz. Her şeyi üst üste vermenize rağmen, e, kamu yararına olarak görülmediği için hayvan koruma dernekleri maalesef herhangi bir şekilde yardım, bağış talepte de bulunamıyorsunuz. Yani kısır bir döngü içerisinde daha çok, e, ulaşmanız gereken noktalarda hep kısırsınız. Kendi başınıza belki havanda su dövmek işlemini yapıyorsunuz.
Bu arada tabii ki hayvanseverlik aynı zamanda da bir takım sorumlulukları gerektiriyor. İşte tedavisi, yiyeceği, E, artık günümüzde tüm ihtiyaçlar gibi köpeklerin, kedilerin mamaları, yani daha doğrusu hayvanların mamaları aşırı derecede pahalandı. Bir sektör oluştu ve bu sektör dayatmalar sonucu artık hayvanseverler de gerçekten yetemiyor. Aynı zamanda belediyelerin işte bakım, e, tedavi merkezleri olmadığı için, hayvan hastaneleri olmadığı için e, maalesef artık bütün hayvanseverler veterinerlere borçlu bir şekilde geziyor ve e, varlarını tükettiler. Birçoğu kredi çekerek borçlarını ödüyorlar. Oysa bu belediyelerin göreviydi. Belediyeler yapmalıydı.
İthal mamanın pahalı olmasının en büyük sebepleri arasına, arasında bakacak olursak birincisi kur farkı. Kur farkının yükselmesinden dolayı ma- ithal mamaların fiyatları pahalandı ve bununla birlikte ithalatçı, dağıtıcı ve perakende karları ve üstüne gümrük vergileri de eklendiği zaman karşımıza oldukça yüksek bir meblağ çıkıyor. Yerli mama fiyatlarına baktığımızda ise ülkemizde yine et ve tavuk fiyatlarının pahalı olmasından dolayı içerisinde et ve tavuk içeren mamaların fiyatının pahalı olduğunu görüyoruz. Şunu da belirtmek gerekiyor ki yerli ve ithal mamalardan alınan verginin lüks tüketim vergisine tabi olması da bizim için oldukça olumsuz bir durum yaratıyor. Çünkü yüzde on sekiz oranında bir K D V alınıyor diyebiliriz.
Bir hayvana uyguladığınız şiddette maalesef yere tükürmeyle aynı şekilde, yani yüz seksen lira gibi bir komik rakamla bir e, ceza uygulanıyor. Oysa ki e, bunun altını çok kuvvetli çizmek istiyorum. Çünkü biz e, çok istatistik olarak bütün, yani Türkiye genelinde federasyonlar, e, konfederasyonlar ve dernekler olarak istatistiksel olarak kurumlardan istediğimiz zaman şu sonuca varıyoruz. Eğer ki bir gün bir hayvana şiddet uygulandıysa uygulayan kişi mutlaka ilerleyen aşamada, safhada bu şiddeti ya çocuğa, engelliye veya yaşlıya yani uzatıyor. Yani şiddeti durdurmak, yani hayvana yönelik şiddeti durdurmak aslında bize yönelecek şiddeti durdurmak. İnsanların bu şeyle, yani empati yönüyle veya bu duyarlılıkla hareket etmesini istiyoruz.
Ee, bizim insanlara e, tavsiyemiz gerçekten hep diyoruz ya, bir kap su, bir kap mama, bir kap sevgi. Gerçekten üzerimize düşen insan olarak düşen görev onlara bunu sağlamak, onları korumak. Sevmiyorsak bile zarar vermemek. Bu konuda sizleri duyarlı olmaya çağırıyorum.
Dünyadan bir canlıya başını okşamış olmanın ya da yaşama tutundurmuş olmanın mutluluğu ve huzurunu e, tadarak bence insanlar ikinci bir yaşama e, geçmeliler diye düşünüyorum.